Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayız. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. 1250 elmasım var. Şöyle bir şey göstereceğim. Ben şu efsaneviden bunu çıkarttım. Videoda çıkartamadım. Böyle karakterlerim oldu. Civcivi çıkarttım. Zaten bu herkese bedava verildi de videoda alamadım. Şunu takayım. Bu kötü ama pek sevmiyorum yani. Şundan çıktı arkadaşlar. 110'luktan çıktı. Bir tane açayım, bir şey olmaz dedim. Şimdi Stumble Pass'i alıyorum. Alıyorum. Al, alıyorum. Al ve aldım. Oh my god. Oh my god. Şöyle tabii ki ne yapacağım? Elmas alacağım. Elmas. Biriktirmeyeceğim arkadaşlar. Yani 30'a kadar gelemedim. Özür dilerim dermişim. Özür dilemek yok. Kendimizi utandırmak yok. Bas. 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 Gidiyor elmasçıklar. Al 50. Bir daha bas. Gidiyor. Yetmeyecek mi? Yok, orada da 50 var. Ha, yetiyor. Güzel. Bir düşüyor, bir artıyor. Para çıldırdı. Pixel Guy geliyor. Geliyor. İfade geliyor. Koşarken hızlı gidiyoruz arkadaşlar onu basınca. Yani taktik o. 100 elmasım da arttı. Çok iyi. Ben bunu şunu şu alt kenara koyayım da. Ben şu tarafa atayım. Arkadaşlar bu aslında insanlar kaydırma veriyor da bazı kişiler onu şey niyetine kullanıyor, böyle giderken hızlı gitmek için. Şöyle en başa gidelim. Şöyle retro gayımızı sonra alacağım onları. Şöyle çevirelim. Hadi bir efsanevi. Hadi o destansıyı ver. Olsun, güzel. Sir Robin geldi. Bu arada bütün karakterlerimi göstereyim ondan önce. Şöyle böyle karakterlerim var. Şöyle böyle. Nadirlerim falan çok. Böyle bir sürü karakter çıkacağına eminim. Şöyle destansılarım da çok. Zaten efsanevilerden iki tane var. Onu göstermeye gerek yok. 10 tane Stumble jeton. Animasyon. Nadir veya daha iyi.
Dın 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 dı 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 dın. Efsanevi. Hadi satarız. Satarız yani. Yedek 15. 15 aldık buradan. Olsun, bir şey olmaz. Ama da 10 geldi. Bugün 2-3 tane şey açarız. Jetonla açılanlardan. Hadi dur orada ama çok hızlı gidiyordu. Nadir çıkabilir. Aynen. Tavuk çıktı. Çıkın. Çıkın çıktı. Çıkın. Bu güzel. Dinamiti kullanırım arkadaşlar. Hop, nadir veya daha iyi. Çevril bakalım. Nadir çıksın, bir şey olmaz. Ama kullanmam yani, kötü. Alay animasyonu bir sürü ifade oldu. Nadir veya daha iyi. Hadi bir efsanevi beklerim be oyun. Hadi. Hadi. Ah be, ama dinozor çıktı. Çok iyi. T-Rex çıktı. Kaç tane kaldı? O daha var. Daha var. Gerek yok. Bakma. Daha var. Sıradan veya daha iyi. Altlara da geçtik arkadaşlar. Altlarda da bir şey çıkmaya başladı. Nadir çıksın. Karlı olurduk. Sıra dışı olsun. Bütün karakterleri tamamlamaya doğru yolumuzu aldık. Yani bütün karakterleri tamamlayacağız. Az kaldı, orada şey gözüktü. Bir tane ifade vardı altta. O az kaldı demek gibi bir şey. Destansı çıkmasın, o bende var. Güzel, nadir çıktı. Bu bende yoktu. Mavisi vardı. Bayağı az kalmış. Şöyle göstereyim. Aynen. Aa, almak istiyorum onu. Nadir veya daha iyi. Hadi efsanevi çıksın bundan. Nadir veya daha iyiden efsanevi çıksın. Hadi dur orada. Ah. Ama Black Demon, yani siyah şeytan çıktı. Çok az kaldı. Sıradan veya daha iyi. Sıradan veya daha iyi dedi. Sıradan verdi ya. Ne yapayım ben sıradanı ya? Destansı. Onu açacağız. Beklemede kalın. Hadi efsanevi. Ah be, çıkmadı. Nadir. Bu. Güzel. Green Alien çıktı. Yani yeşil uzaylı. Animasyonumuzu alalım. Bir şöyle karakterlerden O destansım bir tane arttı. Efsanevi çıkmadı. Nadir bayağı arttı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Bayağı arttı. Tümü de zaten böyle yani. Bayağı bir karakterim arttı. Şöyle hala da çok karakterim yok. Daha işimiz çok arkadaşlar. Bir tane bu çıkıyormuş. En istediğim arkadaşlar benim ya bu, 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 bu da güzel ya da bu, ya da bu. Üçünden biri çıksın. Üçünden birini isterim yani. Şöyle destansı veya daha iyi. Efsanevi veya özel. Özel hadi. Efsanevi de dur. Ah be, bu çok kötü ya. Bunu hiç sevmiyorum. En son efsanevi değil. En son arkadaşlar şey. Retro Guy'ımızı alalım. Hepsi Retro Guy. Zaten bunu biliyoruz. Retro Guy ile oynarız bugün. Şöyle çık gir yapalım hemen. Oraya gidelim. Aa, gitmedik. Pixel <clears throat> Guy'ımızı alalım. Gayet güzel. Pixel Guy. Bir efsanevi çıkarırız diyordum be. Şöyle mağazaya gidelim. Bir özel istiyorum ama vermeyeceksin. Biliyorum. Oyunu yapan biliyorum, vermeyeceksin. Ama istiyoruz ya biz de bir şeyler. İstiyoruz yani. Destansı bu bende vardı. Sattık. 8'e mi ne? Ya az kalmıştı, geliyordu. Bir tane daha açamıyoruz. 90'lıktan açayım arkadaşlar. Hadi bir tane 90'lıktan açalım. Canım istedi. Hadi dur dur. Yes be, efsanevi çıktı. İyi ki 90 açmışız. Oley be. Şöyle 4 tane efsanevim oldu. Video başında bu ve bu vardı. Bu ve bu. Şimdi Retro Guy, pardon Pixel Guy. Köpek balığı ismini okuyamıyorum. Bir de Retro Guy. Şöyle Retro Guy seçelim. İfadeler. Bunu ne yerine kullansak? Tavşan yerine. Tavşan çok saçma. Alay etme. Bu ne? Böyle oturuyor. Bu ne? Bu ne? Bunu alalım. Mesela GG yerine. Bu ne işe yarıyor? Bu pek işe yaramıyor sanırım. Böyle gülme varmış. Gülüyorsun. Başka bir şey var mı? Alay etmeye mi kullansak? Şu kızgını istiyorum ben ama işte yok. Şu hay yerine bunu kullanalım. Tamam. Hayır, tamam değil. Daha bitmedi. Bundan çıkmış mı? Bakayım, bu çıkmış. Bu var, zaten vardı. Bir de bu çıkmış. Bu güzel. Bunu kullanayım. Adımlar. Al sana bombe. Al sana havai fişek. Bombeyi kullanacağım. Arkamızdan bombe çıksın. Oy. Güzeldi arkadaşlar. Bir tur Retro Guy, bir tur da Pixel Guy ile oynayalım. Şu şeyi denemek istiyorum. Mesela burada kullanabilir miyim? Kullanırım ama daha oyun yeni başladığı için ifade kullanamıyoruz. Oo, cidden hızlı gidiyormuş. Aa, basamadım. Geç algıladı. Ah. Arkadaşlar ben bunu hızlı gitmek amacıyla kullanmıştım, almıştım. Allah. Ya o yüzden çok istiyordum. Hop şöyle havada basamadım. Birine kayacağım. Bugün şurada birine kayacağım. Adam. Aa, kayamadım, düşüyordum. Adama kayacağım diye. Gelin gelin. Aa. Şöyle bir alay edelim. Dın dın dın. Alay konusu oldunuz. Gel hop. Kaydım. Neyse. Şöyle bunu da yapayım. Aa, bitiremiyorum. Tamam. 12 dakika olmuş. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Pixel Guy'da başka bir videoda oynarız. Oo, bayağı kişi gitti. Bay bay, gidin. Şimdiki maç. Şimdiki maçımız. Oo.
Buymuş. Tamam. Tamam. Olur olur yerim. Ben bunu pek sevmiyorum ama retro gayım da gözükmüyor. Normal insanmış gibi gözüküyor. Arkadan bombeler çıkıyor. Şöyle kayayım topa. Ah be, topa kayamadım. Topa kayacağım. Top. Hadi topa kayacağım. Verin topu bana. Kaydım. Hayır. Hayır, o girmeyecek. Girmeyecek o, girmeyecek. Aha. Aha. Hadi hadi hadi. Vurun topa. Sana kayacağım. Allah, yanlışlıkla ben basabildim. Kayacağım, adama kayacağım. Topu süren şu adama kayacağım mesela. Kayamadım. Hadi 3-2. Çok heyecanlı bir maç. Hadi. Gol. 3-3 durum. Kayacağım çocuk sana. Sinirimi bozma. Allah, ben gol atabildim. Bizim takıma ben gol attım. Ya dümdüz ittirecektiniz ya. Ne kadar beceriksiz be bizim takım. Adamlara bak. Adamlar hiçbiri oynamıyor neredeyse. 3-5 kişi oynuyor. Onları da çok güzel oynuyor. Kaybettik. Şöyle gidenlere de bakalım. Hadi gidin siz. Bay bay. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Video like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle tamamladık yani. Güzeldi. Yani bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapattım ama yani duraklattım. Hazır bununla bu kadar şey açmışken dedim. Şuradan bunu açalım dedim yani. Baya 1-2 saat bekledim. Şöyle saat 21:25. Baya bir bekledim yani. Ve 0-0. Aha geldi. Şöyle direkt döndürmeye başlayalım.
Hadi. Bir 150 şey. Efsanevi. Ya geliyordu. Geliyordu arkadaşlar. Benim iki tane çevirmem var. Artı bir çevirme gelmişti. Almıştım. Hadi 75. Dur. Geçme sakın. Yes arkadaşlar. 75. Alırım Fotisini. Foti alacağım arkadaşlar. Bir saniye. Abi Foti abi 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 ünlü abi abi. Bir kere biz bir tane arkadaşlar biz bir kere dedim de devamını unuttum. Bir tane anı anlatacaktım ya. Devamını unuttum. Aga be. Acaba ne diyecektim şimdi merak ettim. 25 tane de şeyim oldu. Hadi. Allah. Allah durduramadım da. Ne oluyor? Arkadaşlar diyeceğim şey unuttum. Bari başka bir şey diyeyim arkadaşlar. Bir kere böyle yanlışlıkla video izletmiştim bildiğin. Güzel bizde olmayan bir şey çıktı. Böyle tıklamışım buna heyecandan. Başka başka bir şey. Bu oyun değil. Tıklamışım böyle yani reklam var. Video da devam ediyor. Dedim ki Allah unutmuşum. Öf, en gıcık olduğum şey. O zaman bunu açalım. Ne alaka ya? Şöyle bir karakterlere bakmak istiyorum ya. Üf, şu karakterlere bak be. Şu karakterlere bak be. Çok az nadirim var. Tümü. Üf. Demin çıktı bazıları. Bu demin mi çıkmıştı ya, hatırlamadım ki, şimdi unuttum. Bu demin çıktı. Yok bu çıkmadı, bu çıktı. Çok şey çıktı neyse. Maaza. Bu ne biçim bir maaza. Geldi. Hadi. Dur. Ama çok hızlı gidiyorsun. Dur. Kaç? 106 oldu. Kaç tane çevirebiliyoruz? Bakayım bir de 105'miş 5 tanesi. Yok. 5 tanesi 175. 6 tanesi 200. Nasıl ya? 5 tanesi 175. He, anladım. 4 tane çevirebiliyoruz sanırım. Yo, 3 tane. Tövbe tövbe, bu ne azlık be.
Arkadaşlar reklam sırası, her şeyi unutuyorum. Reklama girmeden ne demiştim. Güzel gelmez zaten. Sıradan da gelebilir. Güzel mücevher. He he güzel güzel mücevher. Her her mücevher de 3 tane açalım. Dın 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 dın. Dur yes efsanevi. Aman aman neler oluyor. Oo güzel. Son. Ah be özel çıkıyordu. Ah be efsanevi çıkıyordu. Olsun, bir tane çıktı efsanevi. Bir tane token kaldı. Yani jeton, Stumble jeton. Oh my god. Oh my god. Bunu almak istiyorum da arkadaşlar işte. Para yok. 6 TL'ye aldım zaten. Şurada 1400 taş vardı bir tane videomda. Bir de artı bir döndürme falan. Onu 5 TL'ye aldım. 6,5 ucuz diye izin verdi alem. Bir daha gelirse öyle bir teklif bir daha alacağım arkadaşlar. Diğer Stumble Pass için. Şöyle bu var arkadaşlar. Bu videoda neler çıkarttık? Şöyle göstereyim. Nadirden başlayayım. Onların önemli değil. Bu videoda bu bende vardı. Bunu çıkarttık arkadaşlar. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Ve bunu çıkarttık. Destansılardan bunu çıkarttık. Bunu mu çıkartmıştık yoksa bunu mu? Bunu çıkarttık. Aynen. Bunu hatırlamıyorum. Bunu çıkarttık. Bunlar bende vardı. Bunu çıkarttık. Yani bunu aldık. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Ve bunu çıkarttık. Baya bir şey çıkarttık. Sonra bunu aldık. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Şu kaslı abimizle videoyu bitirelim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Çok güzel bir video oldu. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. 20 dakika çok uzun oldu. İnşallah YouTube'a yüklemesi bir gün sürmez. Görüşmek üzere. Bay bay.